Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, 26 Şubat'ta Balık burcunda bir güneş tutulması meydana gelecek. Bu tutulma sizin uzun yolculuklar, akademik çalışmalar, uluslararası işler, uluslararası ticaret, hukuki konular, basın, yayın, reklam, tanıtım ve kampanyalar alanınızda olacak. Bu dönemde uzun yolculuklar planlayabilir, seyahat işleriyle uğraşabilir, vize, pasaport almak için uğraş verebilirsiniz, tatiller ayarlamak için çaba gösterebilirsiniz. Yabancılarla bağlantı kurabilir, yurt dışı ile iş imkanları, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Akademik alanda çalışmalara, eğitimlere veya yurt dışı eğitim bağlantıları ile kontak kurabilirsiniz. Eğer hukuki alanda işleriniz varsa bu konuda gecikmeler, zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde çokça resmi evrak ile uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Basın, yayın, medya, tanıtım ve reklam işleri veya yaratıcılığınızı ortaya koymak istediğiniz işlerde ilerleme kaydedebilirsiniz. Koç burcunda yer alan ve kariyer alanınızı etkileyen Mars ve Uranüs kavuşumu sizi kariyer alanında sürpriz fırsatlara ulaştırabilir. Bu dönemde oldukça yoğun ve hızlı bir tempoda koşturmak zorunda kalabilirsiniz. Enerjinizi doğru kullanmak gerekecek. Size prestij kazandıracak veya kaybettirecek üst düzey kişilerle iletişimde bu dönemde özellikle temkinli ve özenli olmakta fayda var.